Evet, toza bak. Çekelim bakalım Özden abimizin motorlarını. Kendi yok yerde biçiyoruz adam ya.
İşletme sahibi adam.
Evet, artık ayçiçek biçiminde son günler. 400 dekar falan yer kaldı. Bitireceğiz inşallah birkaç güne. Bak bizim köy merasına benzemiyor biraz.
Daha mı iyi daha mı kötü?
Kötü.
Evet.
Ufak kafalı.
Sıkılık durumu?
Bakacağız biçince. Evet, şu an Çeşmeli merasındayız. Çeşmeli mi Yeni Çiftlik mi? Tam ikisinin arası.
Yeni çiftliğe bakan var. Kafaları yakın plan.
Kafaya mı yakın plan? Hemen kafaya yakın plan yapıyoruz. Oo, saçlar da şöyle böyle yakın plan yaptık.
Güneşe karşı.
Neyse.
Kırışıklarım belli oluyor mu?
Akşam kendine YouTube'da bakarsın nasılmış saçların.
Silici. Hepten YouTube'da bu kadar akrasyon. Avcı arkadaşlar, tavşan yok bu sene.
Olmasın zaten, hayvanın günahına girmeyin. Evet, biçer olarak arkadaşlar soruyor mesela tavşan nerede? Nerede çıktısı tam ters istikameti söyleyeceksin. Böylece kimse avlayamayacak.
Bazı arkadaşlara söylesen de vuramıyor, sorun yok.
Yani. Kıyamıyor hayvana ya. Ondan yoksa karavanacı olduğu için değil yani.
Bir yanına bir yanına ona talim yaptırıyor.
Saplarda hiç içeride sıkışma yaşandı mı? Makine söylüyor sıkışma olduğunu.
Maşallah makinemize bu sene çok iyi. Buğday, arpa, kanola 5000 dekar geçik biçtik. Ayçiçek de 3'e yaklaştı. Ne oldu? Bir tane hidrolik pompasının kayışı koptu bir tek. Başka bir sıkıntı yaşamadık. Ne verecek burası? Bence 210 kilo. Çok ufak kafalar.
Bizi takip edin, kiloyu öğrenin.
24 dekar yer burası. 200 varsa 4800, 5 ton çıkarsa 210 kilo. Bu yaskamalarla biçmek çok zor işte. Hoplaya zıplaya işte ha. Yaskamalarla hoplaya zıplaya diyorum.